Rahman olanın adıyla ve sudan ve balçıktanım, sendenim ve evvel aşkınla okşadığın iç açılarımı, pişmeme rahmettiğin acılarımı, annemi elbette, gövdemin evrene olan orantısını ve alnımın coğrafyamla olan ikiz yazısını, ben gibi bir zerreye yüklediğin baki mecazları, lütfettiğin için bana, şükrüm de kavgama dahildir. Eyvallah. Evet ki, güldürmek gibi güzelim öksüzü, gülle yama tutarım ancak. Servetim sadakama endekslidir. Zulme direnmek gibi vasıflar malikiyim. File, kuşla mukabele edenim ben. Alemde muteber bir ad, cihanda Sultan Murad olsam, bu saltanattan indirileceğim. Boynum Hazret bir bıçağa kurban mertebesinde. Cismi hayvan, ismi İsmail'im. Tekrar sana döndürüleceğim. Rahim olanın adıyla, Cebrail'in kanatlarındaki müjdeli postaya, bütün varsayımları rüsva eden varlık makamına ve bütün yanlışları götüren biricik doğruya elbette. Gün o gündü. Benimsenmişti evvelden. Ne çok sevmiş idik o yalın tarzı. Gün o günden gün bu ana dek çöllere emanettir denizlerin ırzı. Eyvallah. Sen kün dersin zamanın kalbine, zaman ilme ilim murada erer. Hidrojeni oksijenle nefeslersin. Yanan eylersin yakanı. Vicdanlı fırkateynler su alır. Gamla döner alemler. Bahtın hüneri çile olur. Sen kelamınla İbrahim, selamınla Muhammed'sin. Ola ki kan revan cennetidir bu faniyat. Fitne hamurunu insan ile yoğurur. Yoğurdukça yoğurur. Boyuna kan akıtır oluklar. Ola ki sen net konuşursun. Bir Amine, bir Ahmet doğurur. Eyvallah.
O ki mebdesinden müntehasına zamanın, sırat-ı müstakimin rehberi, nurdan neş'et ettiğin o, o ki sinesine uzlet edilesi tek müreffeh barınak, bize ne iyi gelmiştir o, o bize ne iyi. İyi, ismi İsmail'im, ümmeti Ahmet'im elbette. İyi olacağız Allah'ım, çok iyi. Öfkem de imanıma dahildir. Eyvallah. Allah'ın adıyla. Ölümü düşünmek yok sonra. Düşlemek var ölümü. Cüziyetimden külliyetine taşınıyorum. Arzın merkezinden felekler alemine. Ne bu iştiyaktan kopmak mümkün olacak, ne bu secdeden kalkmak. Bana sunduğun bir günlük bahar karşısında bütün kışları minhazdır ömrümün. Eyvallah. Cümle detaylarımla nakıs olan benim, sensin noksanlardan münezzeh olan. Ola ki mühletimize yazdığın rakam tecelli eder. Hezimete uğrar bu bir solukluk yalan. Bir gerçek iliştirmişizdir kefenimizin cebine. Ola ki sen net konuşursun. Bir Ahmet doğurur bir Amine. Kefenimizin cebine. Ve elbette ben de, elbet ben de o acıklı ahşaba bindirileceğim. Bildirdim bildim ve bilinsin ki tekrar, tekrar sana döndürüleceğim.